Merhaba arkadaşlar. Ben Bilgi Sayamıyorum'dan e, Güneş.
Ben de Can.
E, yine sizin karşınızda mükemmel bir indie oyunu oynayarak geldik. E, bugün şu an Super Meat Boy oynuyoruz. Bu arada artık internetimiz var. E, <laughs> şu an Süper Et Çocuğu oynuyoruz.
<laughs> Süper çocuk.
Et Çocuk. Süper Et Çocuk bandaj kızı seviyor ama Doktor Fetüs buna karşı planlar hazırlıyor filan.
Yine bir Mario style'a.
Yine bir Mario, yine bir şey. Mario, her gün Mario. Şu an ilk bölümden itibaren başladığımız için
İndilerin babası olduğu için. İlk defa düzgün bir video çekiyoruz galiba.
<laughs> evet olabilir.
<laughs>
Ee, evet. Süper Et Çocuk zıplayan hoplayan bir arkadaşımız. Değişik değişik bölümleri var. Bu sadece bir bölüm, bir tane örnek yani. Keşke daha önceden oynadığım versiyonunu açsaydım ya. Şimdi salak salak bölümleri oynayacağım.
Niye canım, güzel güzel oyun işte.
Ama salak salak bölümleri oynayacağım.
Ama yani yine de oyunun temel mantığını göstermiş olduk.
Temel mantığı bu. Hızlı hızlı git, oraya buraya sıçra zıpla.
Bandage Girl'ü kap.
Evet.
Replay falan.
Bu arada şöyle bir şey var. Ee, oyunda ileriki bölümlerde göreceğiniz üzere şöyle bir şey olacak ki e, başka karakterler açılıyor. Hep Süper Et Çocuk'la oynamak zorunda değilsiniz. Onun fellow mate'leri olan işte gökkuşağı adam. Pardon, neydi o? Video çocuk. Video çocuk var ya bir tane. Şey, bu arada oyun yön tuşları space artı shift. Shift hızlanma. E, space zıplama. Yön tuşları da <laughs> acaba ne diye hadi orasını.
<laughs> İlginç bir soru. Replay sahnesini şuraya görmemiz de güzel olur.
E, evet. Bu replay sahnesi de böyle oynarken şey yaptığınız öyle bir şeyler. Ya bu laptopun da Selen ne yapıyor bunu ben anlamadım. Bu bandajları alırsanız bandaj kız bandajları çok sevdiği için ona verip böyle aa hadi bana bir şeyler ver filan.
Bandage get.
Bandage get.
Ya açıklayıcı olamazdı yani.
Hmm. Oyunda böyle çok bölüm mevcut yani. Öyle söyleyeyim. Et çocuk her taraf böyle çünkü şey et olduğu için tabii.
Yapışmak suretiyle.
Şu işte böyle bunlar bu warp gate. Bunlar çok eğlenceli gate'ler.
Olsun. Yusuf buna çok diyorum.
Böyle bir tane bölüm açıldı şimdi. Böyle oyunda oyun mükemmel ya. Böyle değişik değişik grafikli değişik bölümleri var ya.
Eski tarzda piksel piksel.
Hmm. Piksel bölümler. Ama tabii grafikler yine hani eski tarzmış gibi aslında ama aslında mükemmel ya. Bayağı çok iyi yani.
Düşünülmüş, yapılmış.
Evet. Şurada solda bandaj varmış ama onu salladık artık.
Bandage varmış. İplemedik bandajı.
Bunu yapan herif de şey manyak ya, gördün mü?
Ondan kafa gider.
O, onun kafa çok iyi ya. Herif böyle bayağı şey diyor böyle. Şey işte çok sosyalleşmiyorum. Dışarıdaki insanlarla pek tanışmıyorum falan. Ama zaten tanışsam bile hepsini sevmezdim falan böyle. Herif çok iyi ya.
Bunu aldığında ne oldu ya?
Bandage get. Sürekli yeni gadgetlar, yeni atraksiyonlar çıkaraktan oyun gayet keyifli akıyor gidiyor.
Hı. Benim en sevdiğim şey yani ninja çocuk var ya bir tane.
Hmm,
Ona bayılıyorum ben.
çok başarılı.
Hayır ama şimdi oranın yerini tespit etmek için orada atlamak zorundaydım yani öyle. Dalga geçmezsen canım yani.
Tahmin edebilirsek lütfen birazcık yani prediksiyon, indiksiyon, prediksiyon.
Şurada bir yerde. Prediksiyon. Aa!
<laughs>
Bunlar da ölseniz de pek önemli değil. Zaten normalde ölseniz sanki ne olur. <laughs> Canınız sağ olsun. <laughs>
Canınız sağ olsun.
Ama sağ olmuyor işte. Maalesef.
Hayatta şey yok gidiyorsun adeta.
Öldüm yani ben.
Game over.
Tamam şuraya geçelim. Oralar sonradan oluyor. Tekrar oynayabilirsiniz oraları. Çok manyak bölüm vardı burada bir tane dikenli mikenli uçtuğun bölüm biliyor musun? Uçan çocuk var ya bir tane.
Uçan çocuk.
Bunlar hep çocuk ya. Bu arada oyunu e, şey bir dakika bir şey level girişi yapacağım. E, oyunu şey yapan firma e, daha önceki oyunlarında çok başarılı olmayan et takımı <laughs> diye böyle mi?
<laughs>
Et takımı bu sefer bizi şaşırttı. Ya ben çocukken şey level'a çocukken level'a çocukken C D oyuna daha sonra biraz büyüdükten sonra level'a yazar olacağım diye başvurmuştum da. Ama o kadar salak şey yazmıştım ki haklar almamakta da.
Buradan Level ve C D oyun yazarlarına sesleniyorum.
Evet beni al, artık alsanız da gitmem zaten. Hepinizden daha fazla para kazanıyorum.
<laughs> Zenginim. <laughs>
Harbiden lan ama yani iyi ki programcı falan olmuşum. <laughs> Bir de orada var ya yaz- şey falan olsaydım şimdi fakirliği düşün.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Böyle şey şeyde falan onların böyle şeylere katılıyorlardı ya. Ee, işte oyun turnuvalarında falan şey yap.
Ya,
Gerçi iyi adamlar ya.
hepsine buradan saygılar, sevgiler. Çocukluğumuzun besleyicileri.
Evet. Ya şey vardı bizim Game Pro'da çalışan bir abi vardı. Şey Kaan Ali miydi neydi? Adamı Amerika'ya almamışlardı isminden yüzünden. O sırada terörist gibi ne vardı? Game Pro'da.
Kasılma oldu oyunda bu arada.
O yüzden de o video video çekerken oha hep aynı yerde ölüyorum, çok güzel.
Evet, böyle sıkıntılar oldu.
Böyle bak şimdi bunları böyle kana bulayacağım. Böyle çok eğlenceli şeyler. Oyunun grafikleri bu arada mükemmel ya. Yani fizik motoru böyle imkansız mükemmel. Aslında hiç öyle gözükmese de.
Hafiften anlatan biliyor.
Bunu aslında bilerek yapıyorum yani. <laughs> Bak nasıl böyle kurt.
<laughs> Yoksa çok proyum yani. Yani acayip şu an.
Bak bunu bilerek yapmadım tamam.
<laughs> Aa.
Böyle yapıyorum. Ne haber kız? <laughs> Diye böyle yandan geldim ya.
<laughs>
Bak o Doktor Fetüs gördün mü? Ya kayboldu.
Her bölümün sonunda ayrı bir çalış şekli ve
Bak böyle replayleri izlerseniz ölen versiyonlarınızı görmek için.
O hala yukarıda oynuyor salak. Bunlar düşen arkadaşlar. O yüzden burada böyle hareketler yapmam lazım.
Yani
Hı.
hızlı olmak lazım. O beni burada iplemiyordu.
İleride buna ha, ileride buna benzer bölümler var da aynısı falan oluyor böyle. Bu arada bu sadece bir bölüm tipi. İleride böyle bir şeyler değişebiliyor. Değişecek yani. Hani
Bayağı atraksiyonik, fonksiyonik şeyler gelecek.
böyle bölüm çok hızlı bitirirseniz A derecesinde bitirip grade Türkçesini şey yapsana.
Seviye.
Seviye. Seviye de olur mu bilmiyorum. Alev.
<laughs> Alev.
Alev.
Efendim.
Alev <laughs> diye eski bir... O şimdi dayak gelecek bana. Eğer şey olmasaydı.
Kasıntı oldu orada.
Çok kasıntı oldu ya.
<laughs>
Bozdu kendini. Et çocuk çok bozdu kendini.
Evet, çocuk çok bozdu.
Bak mesela grade A plus. A plus.
Not olarak A aldı.
Okulda da alsak ya.
Hayat keşke A'lardan oluşsa yine.
Okul böyle şey değil, böyle eğlenceli olmadığı için. Neyse bakalım belki seneye daha eğlenceli olacak.
Şu an video izleyen çocuklara ne kadar kötü bir etki yarattığını farkındasın ama.
Niye? Video izleyen çocuklar derken.
Okul kötü falan. Yani
Video mu değil mi? Sen dört kere izleyeceksin, ben altı kere izleyeceğim. on izlenme. Bir de böyle Selena falan izletsek. Bir de bilgisayar koysak belki.
on beş falan. Belki bir şeyler çıkar. Bilgisayar... Aa, hakikaten bilgisayarıma göre koyalım bu videoları.
Bilgisayar bir tane yer yapalım diyorum böyle.
Bence de evet, böyle insanların fark edemediği, bulamadığı şeyler falan böyle.
Ev. Evet, ne, evet çok fark edemediği bir şey yapıyoruz.
Film, atraksiyon. Ne, muka- muazzam tanımadım siteyi farkındaysan.
Evet, İnsanlar şu an çok bulamayacağı şeyler yapıyoruz ya böyle.
Evet. Süper et çocuğu kimse bulamayabilir.
Süper Et Çocuğu bu arada Steam'den alın. Steam'den alın. Steam'in bu arada Google Plus sayfasına da şey olursanız çok seviniriz. Niye?
Çaktırmıyorum, çaktırmıyorum.
Şimdi Google Plus sayfası çok güzel Steam'in. Ona şey olun.
Kim yaptıysa bence muazzam yapmış, evet.
Tabii canım.
Evet yani.
Steam'den alın, çok ucuz. Hatta bu yılbaşı indirimine denk gelirseniz video ile beraber o zaman kesin alın. Çünkü çok güzel. Bu arada şey oynadığım oyunun hepsini alıyorsunuz değil mi? Ha tamam. <laughs>
Öyle sahtecilik, indirmecilik falan yok yani.
Sahtecilik yok. Sahteciler var mesela, en iğrendiğim tip insan.
Yani misal. Yani.
Hatta bir tanesiyle iki yıl konuşmadım geçen gün.
Yani misal yani. Geçen gün
<laughs> Geçen gün iki yıl konuşmadım yine. Böyle böyle yine bir spoiler'da <laughs> yine bir ya aklına film spoiler gelirse söyle bu videolar sırasında en, en <laughs> hiç affetme hiç.
<laughs> hiç affetme diyorsun. <laughs>
En sevdiğim ya, yemin ederim. Benim bu arada nickim Spiller'san olmasına rağmen.
Spoiler sana. Eren'in fikri şey değil mi?
Hmm, evet.
Üretkenliği de spoiler sana.
Nasıl geçtim oradan ya?
Şu an oynarken ağzının ifadesini görmen lazım. <laughs> Şeklinde.
En azından Can Mert'inkinden daha iyi.
Evet, Can Mert'in hatırlıyorum.
Ve Ersem'in şeyciliğinden.
Ekrancılığı. <laughs>
Ekrancılık. Geçen kanka nasıl ekrancıyım?
Ben bunu hızlı hızlı oynuyorum çünkü hızlı çekim videoları yapamıyoruz.
<laughs> Hızlandırma tuşumuzu bozduk.
<laughs> Hani siz hızlandırma tuşu. Bir tane aha hatayı gördün mü?
Bug oldun oğlum.
Aa bug oldum. Aha bak işte ya.
Bu videoyu yollayalım abi lütfen şey et takımına.
Hemen yolluyorum. Et takımı.
<laughs>
Et takımı da böyle kocaman et var değil mi? Aslında et şey oyun hani et çocuk olmasına rağmen kuşbaşı çocuk desek daha kuşbaşı abi çocuk resmen.
E, çevirmek evet doğru diyorsun. Kuşbaşı olarak çevirmek makul bir fikir olabilir.
Evet, Türkçesini yaparsan yarın Can şey yap onu onu bakarım.
Tamam.
Bu arada videoları Türkçeleştirme olayı geliyormuş, ona ne diyorsun? YouTube'da şey altyazı var ya, Türkçe altyazıya dönüştürüyorsun.
Nasıl yani? Ha, C C muhabbeti diyorsun.
Ha, şey olacakmış işte. E, dilde yapabilirler yani onda.
Dil seçeneği ekleyecek mi? Ha, zaten YouTube nereye gidiyor ya?
Ama ya, yap, yapmasınlar ya, İngilizce iyi ya. YouTube bu arada live yayına başladı da şey yapın ya bu arada. Ben bu arada galiba bu şeyi bitireceğim galiba ama aslında bilmiyorum.
Section.
Videoyu bitireceğim desem. Bu videoyu bitiririm arkadaş.
Şu an özlemişim oyunu fark edeyim, o bitireyim modunda.
Evet evet bayağı bu kafaya denk geldim.
<laughs>
Niye böyle sesler yapıyorsun? Çok ayıp değil mi? Tamam, bunu buradan böyle bekliyoruz, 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 sonra geçiyoruz. Shift'i çok kullanın. Bu arada çok eğlenceli bir arkadaş kendisi.
Oyunun müzikleri de ayrıyeten bir güzel.
Evet. Buralarda bir yer takılıp da beni deli ederse şimdi bayağı.
<laughs>
Ben böyle böyle oyunu bitiririm arkadaş. <laughs> Ne yap bitiririm.
Çocuğun sesi demek ya.
Neyse işte Süper Et Çocuk böyle eğlenceli bir oyun. Böyle eğlenceli bir oyun. Hadi oynayın baba. Görüşürüz.
Sevgiler.